Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben Okaner.
Bugün Fırat ve Okaner'le bir yarışma yapacağız. Yarışmamız her zamanki gibi cezalı bir yarışma olacak. Bu yarışmamız bayraklarla alakalı, dünyadaki ülkelerin bayraklarıyla alakalı. Ben ülkelerin bayraklarındaki renklerin yerlerini değiştirdim. Hani böyle farklı renkte bayraklar vardır ya, işte oradaki maviyi aldım, kırmızı yer değiştirdim. Bakalım bayrakların gerçek halini bulabilecek misiniz? Zaten anlayacaksınız görünce.
Evet.
Siz butonlara basarak, tabii ki bu hıza dayalı yarışma olacak. Sol veya sağ, yani doğru tahmin, doğru bayrağın doğru şekli hangisi ise lütfen sol veya sağ diyeceksiniz bastıktan hemen sonra.
Tamam.
Yanlış söylerseniz karşı taraf, yani rakibiniz size bir mandal takacak suratınıza herhangi bir yere. Doğru söylerseniz de siz karşı yani rakibinizin suratına bir yere mandal takacaksınız. Kısaca ben mandal <laughs> takmayacağım. Evet, başlayalım, hazır mısınız?
Tamam.
O zaman eller yukarı.
Aynı anda falan olayı gerçekleşirse.
Aynı anda basmak, abi bir şey söyleyeceğim. Artık aynı anda olmasın. Bakın bir fikri olan bassın.
Niye aynı anda bakıp aynı anda doğru cevabı söylediğimizde ikimiz sana mandal takalım yani.
Niye canım? Hani belki göremez mi orada?
Öyle bir şey yok.
Evet.
Buyurun.
Tamam.
1.
Öyle bir durum yok.
Evet, hazırız.
Hazırız.
1. Bu Almanya bayrağı hangisi?
Evet.
Sol mu sağ mı? 1, 2, 3.
Sağ.
Sağ diyorsun sen.
Evet.
Tamam, sen bir şey diyemedin. Bir fikrin.
Sol.
Galiba yanıldım bu arada ama neyse.
Ben de sol.
Evet, sen sağ diyorsun. Sağ selame. Evet, sağ doğru arada.
Hı.
Almanya bayrağı sağdakiydi. O yüzden buyurun.
Evet.
Kulağıma küpe olsun. <laughs>
<laughs>
Evet, evet, iyi fikir. Kulağına ikinci bir küpe olarak sapsarı bir mandal.
İkinci bir küpe. Acıyor mu?
Evet.
Tamam. İkinci soruya devam edelim o zaman.
Acıyor, acıyor.
Evet.
Eller yukarı. Cezayir bayrağı. Sol mu sağ mı?
Sağ.
Sağ diyorsun. Sen ne derdin?
Ben sol derdim.
Sol derdin. O yüzden tak. Cezayir bayrağı.
Ben fena değilmişim ya. Bayraklarla aram varmış yani.
Cezayir bayrağı soldakiymiş.
Korktuğum başıma geldi. Tak.
Yo yo, kulağına takacağımı galiba şey yaptım.
Aa, tamam.
Şunu istiyorum ben ya.
Kör eder.
Heh.
<laughs> Kör ederdi.
Kör eder. Kör eder adamı.
Abi kör olacak gibi olursan söyle, çıkartalım.
Gözlerim sulanmaya başladı.
Abi bayılmaya ramak kala söyle, tamam mı?
Gözüm yaşardı lan harbiden, neden? Canım acıyor ondan olabilir.
Neden acaba? Neden olabilir? Bu Bulgaristan bayrağı. Sol mu sağ mı lütfen? 1, 2, geldi. Buyurun.
Sağdaki diyorum ya. Ama yanılıyorum galiba.
Sağdaki diyorsun. Sağdaki diyorsun. Bulgaristan bayrağı.
Melih yapma ya.
Ciddi, hadi ya, doğru muymuş?
<laughs> Sağdaki, valla sağdaki.
Hayır.
E çok iyi.
Çok iyi işte.
Abi çok kötü oldu gözüm.
Tamam. Aa, ne olacak ya, evet.
Abi tak diyor artık, tak.
Ne de olsa bu bir yarışma yani.
Ah!
<laughs>
Ah! Ah!
Abi şey gibi oldu. Afrika'da kabileler var ya. Yakari, yakari, yakari.
Ay yakari.
Evet.
Ama ben ah yakari.
<laughs> <laughs> Devam edelim, devam edelim mi?
Ah! Edemiyorum.
Adamın konsantrasyon kalmadı.
Abi.
Evet.
Soru 4.
Hadi çabuk ol. Çabuk.
Soru 4. Elini kaldır.
Evet.
Bir şey soracağım.
Soru...
Mesela toplamda kaç?
<laughs>
<laughs>
Tamam. Soru 4. Çek Cumhuriyeti.
Evet.
Hangisi? Sol mu sağ mı? Soru geldi. Buyurun.
Ben biliyorum
Sol.
%50 şansım var.
bunun cevabını.
Sol.
Sol diyor ve ben dördüncü mandalımı takacağım galiba.
Yattı balık.
Hayır, doğru, soldakiydi.
Doğru muymuş? Bu mu?
Doğru soldaki.
Ben mi takıyorum?
Doğru, sol. Evet.
Evet, hadi.
O zaman.
<laughs>
Kalbini takacağım.
Evet, seç beğen tak.
Yani gözünü çıkar.
Tutuş.
Hmm.
<laughs> Yapma.
Ha, okey.
Soru 5. Hindistan hangisi? Buyurun.
Soldaki.
Soldaki.
Yanlış cevap mı? Yo, doğruymuş, evet.
En son bir çıkışı kabul dansı alabilir miyiz?
Senin ağzında var mı mandal?
Devam edelim mi? Soru 6. Eller havaya.
Hadi la, hadi bitsin artık şu, hadi.
<laughs> Romanya geliyor.
Evet.
1, 2, 3. <laughs> Buyurun.
A, ha, sağdaki.
Sağdaki diyorsun.
Evet.
Devam.
<laughs> Mandalımı
Abi ne yapayım, adam biliyor yani. Ne yapabiliriz ki bu konuda? Hele
adam evet.
Kalk ha.
yakari. Hare yakari.
Bundan sonra bir tane soru kaldı değil mi?
Bir tane soru kalıyor.
Tamam hadi. Bu acıyı sana sadece iki soruluk bırakıyorum.
Yakari. Hare yakari. Tamam. Kabile dansıyla az kaldı. Son soru. Kolay bir soru. Mandal takma şansım var çünkü Suriye geliyor. <laughs> Tamam, geliyor geliyor.
Sor, sor, sor.
1, 2, Suriye.
Lütfen, lütfen.
Sol mu sağ mı? Söyle.
Ben biliyorum.
Sağ.
<laughs> Yanlış cevap.
<laughs> Yanlış cevap.
Hane yakari. Var mı elinde?
Yanlış cevap ya.
Çok kötü.
Tamam hadi.
Çok kötü şu.
<laughs> Hazır mısın?
Şu çok kötü.
Öyle mi? Alt dudağı da şuradan aldık mı? Tamamdır.
Evet arkadaşlar bu yarışma...
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar bu yarışmayı o kadar kazandı.
Konuşamıyorum.
O kadar tebrik edelim.
Güzel kazandın ama.
Çıkartabiliriz yarışma bittiğine göre.
Seni de tebrik ederiz. Bir dakika son bir. Hane yakari bir Afrika'dan değil neyse. Evet çıkar çıkar abi çıkar. Adam öldü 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 öldü. Vallahi öldü. İyi misin?
Ben de çıkartabilir miyim?
Esa çıkar çıkar.
<laughs>
İyi misin? Evet arkadaşlar bir yarışmamızdan sonuna geldik. Fırat bayağı acı çekti. Okaner seni gerçekten tebrik ediyoruz. Bu arada arkadaşlar
Tebrik ediyorum ben de Okaner bu arada.
Eyvallah.
eğer izlemediyseniz tam şuradaki linki tıklayarak lazerli kibrit yaktığımız, Cem'in lazerli kibrit yaktığı deneyi izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir deneydi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.